Evet, şimdi emeklilerle ilgili başlığı ufak ufak açalım. Önümüzdeki saat dilimi de yine konuşuruz. Bugünkü yazınıza başlayalım mı? Emekliye yeni maaş hesabı.
Olur.
Nedir bu maaş hesabı?
Şimdi bu e, tartışma her sene Aralık ayında başlıyor. Yani bu yıl mı emeklilik dilekçesi vereyim yoksa gelecek yıl mı diye.
Hı.
Ben de e, bunun nasıl olacağını bir hesaplamayla, yani e, aslında emekli maaşı nasıl hesaplanıyor onun bir detayını yazdım ama e, tabii burada bir de e, yeni e, hesap iki bin yirmi beş aralığına göre, iki bin yirmi altı Ocak aralığına göre de yapmış oldum.
Hı hı.
Şimdi şöyle oluyor aslında, e, çok tekniğine girmeden özetle anlatayım. Hani herkes benim maaşım nasıl belirleniyoru e, bilmesi lazım.
Tamam.
Emekli maaşını belirleyen şey sizin çalışırken aldığınız ücret aslında. Ve bu ücretten Sosyal Güvenlik Kurumu'na ne bildirildiği. Yani sen yüksek maaş alıyorsundur, asgari ücrette bildiriliyor olabilir. Bu da tehlikeli. Ben buna gizli kayıt dışılık diyorum. Hı. Çok da var böyle. O yüzden bizim asgari ücretli sayımız yüksek çıkıyor. Dolayısıyla oraya ne kadar yüksek bildirilirse
Yani kişinin maaşı o değil ama işveren onu öyle mi gösteriyor?
asgari ücret olarak gösteriyor. Hem sizin geleceğinizi çalıyor, gelecekten emekli maaşınızdan çalıyor, tazminatınızdan çalıyor. Hem de devletten vergi ve prim kaçırıyor. Ahlaki de değil, vicdan değil, hukuki hiç değil. Şimdi dolayısıyla e, sizin çalışırken aldığınız brüt ücret ya da Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirilen prime esas kazancınız sizin emekli maaşınızı belirliyor bir kere. Bu maaşı aylık bağlama oranı dediğimiz bir formülle çarpılıyor ve bir maaş belirleniyor size. Mesela sen şimdi iki bin yirmi beş Aralık'ta emeklilik için dilekçe verdin.
Hı hı.
Senin bütün çalışma hayatındaki ücretlerinden üzerinden bir maaş belirlendi. Atıyorum yirmi bin lira belirlendi senin için.
Hı hı.
Şimdi bu yirmi bin lira senin işte atıyorum iki bin yılındaki maaşında var, iki bin beşteki maaşında var, iki bin on beşteki maaşında var. Dolayısıyla güncellenmeye ihtiyacı var. Bu maaşı da, belirlenen bu maaşı da güncellemek için bir önceki yılın enflasyonuyla büyümesine bakılıyor. Bir güncelleme katsayısı çıkartılıyor ve maaş onunla çarpılıp senin rakamın ortaya çıkıyor.
Hı.
Bunu anlatabildim mi? Yani iki bin yirmi beş ara, aralığında başvuran birisi için güncelleme iki bin yirmi dördün enflasyonu ve büyümesine bakılıyor.
Bir yıl önceye.
Bir yıl önce. iki bin yirmi altıda başvuran birisi için de bu yılınkine bakılacak. Ama her halükarda bu yıl iki bin yirmi dörde göre daha düşük enflasyon çıkacak. Ki söylüyoruz yüzde otuz. Geçen sene yüzde kırk dört küsürdü.
Evet.
Dolayısıyla bu güncelleme katsayısı iki bin yirmi beşte başvuranlar için iki bin yirmi dörtte enflasyon yüksek olduğu için daha yüksek olacak. Ben bunun hesabını yaptım. Arada yüzde onun üzerinde bir fark çıkıyor. Yani iki bin yirmi beş aralığında başvuran birisi için iki bin yirmi altıda başvuran birisine göre yüzde on daha fazla maaş alma imkanı var.
iki bin yirmi altı. Yani şu anda başvurmak daha mantıklı.
Daha mantıklı ve avantaj. Ee, ve burada bir de iki bin yirmi beşte yapılan Ocak ve Temmuz zamları var. Onlar da ilave ediliyor.
Hmm.
O da yüzde otuz beş civarında kümülatif. Onun da katsayısı alınıyor, o da çarpılıyor. Dolayısıyla eğer emeklilik zamanınız geldiyse şimdi başvurun diyoruz. Ama bir istisna var. Geçen gün de konuştuk. Kıdem tazminatı meselesi. Hmm. Eğer uzun yıllardır çalışıyorsanız kıdem tazminatınız Ocak'ta artacak. Hem tavanı artacak, hem maaşınız artacak, hem asgari ücret artacak. Dolayısıyla bunun hesabını iyi yapmak lazım. Ömür boyu yüzde on fazla maaşla devam etmek mi emeklilikte? Yoksa bir maaştan vazgeçip, bu artıştan da vazgeçip yüksek tazminat almak mı? Kişi kendini bunu kendi hesabını kendi yapacak.
Hmm.
Ama biz formülü söylüyoruz. iki bin yirmi beşte başvuran iki bin yirmi altıya göre yüzde onun üzerinde bir fazla maaş çıkacak.
Yani aslında maaşınız düşük bir orandaysa şu an bu sene için başvurmanız sizin için avantajlı ama Ocak'la birlikte gelecek zam oranları ile birlikte zaten halihazırda yüksek bir maaşınız varsa bir de onun üzerine zammınız eklenecekse siz iki bin yirmi altıyı bekleyebilirsiniz.
Daha avantaj.
Bu daha avantajlı.
Bekleyebilirsiniz, yüksek tazminat alırsınız. Buradaki bir yanlış algıyı hemen düzelteyim. Diyorlar ki ya iki bin yirmi altıda emekli maaşları düşecekmiş. Böyle bir şey yok. Emeklinin iki bin yirmi altıda emekli maaşı düşecekmiş.
Ne diyorlar? Evet, öyle söyleniyor.
Hayır, öyle bir şey yok. Niye düşsün? Emekli maaşı hatta artacak biliyorsun Ocak'ta. Emeklilerin maaşlarında bir düşüş şu bu olmayacak. Biz şeyi anlatıyoruz. Bu ay emekli olacak birisiyle iki bin yirmi altıda emekli olacak birisinin arasındaki farkı anlatıyoruz. Bu arada bir şey daha hemen ilave edeyim. Kamu Denetçi Kurumu, e, Ombudsman e, bir başvuru sonrasında bu e, formülün değiştirilmesi gerektiği tavsiyesinde bulundu.
Hmm.
Bizim de daha önce böyle bir tavsiyemiz vardı. Yani her yıl bu tartışma yapılacağına, insanlar işte Aralık ayında emeklilik dilekçesiyle Sosyal Güvenlik Kurumu'na yığılacağına sabit bir e, katsayı belirlenir. Her yıl onunla çarpılır. Dolayısıyla bu farklar da ortadan kalkar. Ombudsmanın da görüşü bu yönde. Bakalım bununla ilgili bir düzenleme olursa biz bu tartışmaları artık bir daha yapmamış oluruz. Zaten ben hep söylediğim şu, bu emekli maaş sistemi çok karmaşık, üçlü bir yapı var, üç ayrı hesaplama yapılıyor, üçü toplanıyor vesaire. Daha sade bir yapıya da kavuşturulması lazım. Benim görüşüm de bu yönde.
Yani o zaman kafası karışanlar için durumu netleştirmiş olduk. Dün çünkü çok soru geldi.
Evet.
Ne yapalım, ay bitiyor, <laughs> başvuralım mı başvurmayalım mı diye.
Doğru.
Bu arada yeni maaş hesabında tabii herkes kişisel e, aldığı e, maaş üzerinde örnek hesaplar var.
Orada örnek hesaplamalar var.
Bugün Sabah gazetesinde buna bakabilirsiniz. Birden bakınca göz korkutucu gözüküyor, haklısınız. <laughs> E, onu söyleyeyim ama detayları başta anlatıldığı için sonrasında e, anlaşılmayacak hiçbir durum yok. Çok rakam gözükünce bizim gözümüz korkar ya Faruk abi.
Doğru.
O hesap. E, emekli maaşını arttırmak mümkün mü sorusunun da bir nevi cevabını vermiş olduk.
Cevabını az çok vermiş o. Emekli maaşını arttırmak mümkün ama çalışırken arttırmak mümkün. Yani emekli olduktan sonra, artık maaş bağlandıktan sonra arttırmak, yani bir mahkeme kararı yoksa e, normalde mümkün değil. E, ama çalışırken yüksek maaş bildirildiği zaman emekli maaşı artıyor.
Peki.